Senin şanın, ünün, şöhretin nerede? Ya senin ağalığın hep bize mi ya?
Birbirimizi hatalarımızla, sevaplarımızla kabul edeceğiz.
Ama intikamımızı almadan yatmayacağım anne.
Yine birlik olacağız inşallah.
Onu yapan başka neler yapmaz ki?
E ne demişler? Zehir de, panzehir de.
Akıllarınca bize korku salmaya uğraşıyorlar. Ama ben ölmedim daha. En büyük ihaneti kendi bedenimden gördüm. Artık adımız sansasyondan başka bir şeyle anılmaz oldu. Birbirimizi hatalarımızla, sevaplarımızla kabul edeceğiz.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Videomuza geçmeden önce, Seyran ve Ferit'in mutluluğu eski günlerdeki gibi devam etsin, bu dizi final yapmasın diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın, bakalım kaç kişiyiz. Seyran'ın sonunda yalıya dönmesi tüm izleyicileri oldukça mutlu edecek. Ayrıca Halis Korhan'ın diziye tekrar katılması, Yalı'da yeni bir heyecan yaratacak. İzleyicilerimiz Seyran ve Ferit'in artık ayrılmasını istemiyor ve bu bölümle birlikte Seyfi Er çiftimizin aşklarının yeniden doğuşuna tanıklık edeceğiz. Öte yandan, Abidin Orhanlardan intikam almak yerine vazgeçecek ve Yalı'da herkesin birbirine daha sıkı sarıldığını göreceğiz. Peki, sizce Seyran ve Ferit tekrar evlenecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.